Merhabalar. OkulArtı Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. OkulArtı Eğitim Platformu'na üye olmak için ana sayfada bulunan Yeni Üye butonuna tıklayınız. Karşınıza gelen sayfada öğretmen olarak üye olmak için Öğretmenler bölümündeki Hemen Kayıt Ol butonuna, öğrenci olarak üye olmak için Öğrenciler bölümündeki Hemen Kayıt Ol butonuna, eğitim kurumu olarak kaydolmak için de Dershaneler bölümündeki Hemen Kayıt Ol butonuna tıklayınız. Öğretmen olarak kayıt olma butonuna tıklayarak kayıt olma işlemini başlatalım. Buradaki öğretmen kayıt formunda kişisel bilgilerimizi, telefon numaramızı, şifre bilgilerimizi girerek kayıt yapabiliriz. Telefon bilginizi doğru bir şekilde girmeye özen gösteriniz. Çünkü telefon bilginiz aynı zamanda kullanıcı adınız olacaktır. Ve sisteme üye olmanızı tamamlamak için aktivasyon kodunuz telefon numaranıza gönderilecektir. Cep telefonunuza gönderilen aktivasyon kodunu bir sonraki aşamada girerek aktivasyon işlemini tamamlamanız istenecektir. Kullanıcı bilgilerinizi girip ben robot değilim kutucuğunu işaretledikten sonra kaydet butonuna tıklayarak üye kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu ekranda cep telefonunuza gelen aktivasyon kodunu girerek kaydet dediğinizde aktivasyon işlemi tamamlanacak ve üyeliğiniz gerçekleşmiş olacaktır. OkulArtı platformunda kayıtlı kullanıcılar ana sayfadaki üye giriş butonu ile sistem girişi gerçekleştirebilirler. Kullanıcı bilgilerini yazıp giriş dedikten sonra artık üye girişi gerçekleştirilmiş olacaktır. Artık ana sayfada bulunan eğitimlerin butonu ile LMS'e bağlanıp oradan kendi sınıflarını, öğrencilerini, sanal sınıflarını yönetebilme şansına sahip olacaklardır. Görmüş olduğunuz LMS arayüzü tamamen kullanıcıya özeldir. Siz burada kendinize şube açıp şubenin içerisinde dersler tanımlayıp sanal sınıflar veya diğer etkinlikler yönetebilirsiniz. Öncelikle burada şube açma işlemini gerçekleştirelim. Bir öğretmen olarak girdiğimizde ilk önce bir şubeye ihtiyacımız vardır. Şuradaki artı butonuna tıklayarak bir şube tanımlayabiliriz. Şubemizin adını, kaç kişilik kontenjana sahip olduğunu yazıp kaydet dediğimizde o isimde bir şubemiz oluşacaktır. İstersek başka şubelerde yine kaydedebiliriz.
Şube kaydettikten sonra şubenin içerisine ders eklemek için buradaki ders ekle butonuna tıklamanız gerekmektedir. Dersimizin adını, haftalık ders saatini girip kaydet diyerek ders ekleme işlemini tamamlıyoruz. Bir ders daha ekleyebiliriz. İstersek diğer şubemize de ders ekleyebiliriz. Artık şubemiz ve şubemizin içerisinde derslerimiz tanımlanmış durumda. Kendi arayüzümüzden ders vereceğimiz öğrencileri sisteme ekleyerek onlarla sistemi kullanmak üzere paylaşabiliriz. Şubemizin yanındaki öğrenci ekle butonu ile öğrenci ekleyip o öğrencilerle birebir dersleri hem de temel pakette ücretsiz olarak yapabilme şansımız mevcuttur. Öğrenci ekle butonuna tıkladığımızda öğrencimizin kişisel bilgilerini girerek işlemi devam ettirmemiz yeterlidir. Kaydet dediğimizde artık o kullanıcımız kaydedilmiş vaziyettedir. O öğrencimizin kullanıcı bilgilerini kendisiyle paylaşmamız durumunda o da sisteme girip sistemi öğrenci olarak kullanabilme şansına sahip olacaktır. Bu aşamadan sonra dersinize video ekleyebilirsiniz, doküman ekleyebilirsiniz, sanal sınıf oluşturabilirsiniz. Sanal sınıf oluşturmak için öncelikle bir sanal sınıf programı oluşturmamız gerekir.
Karşınıza gelen takvimde istediğiniz yerden haftalık 3 saat ücretsiz sanal sınıf rezerve etme hakkınız bulunmaktadır. Bunlardan bir saatini burada gördüğünüz aktif saatler denilen dönemden, 2 saatini de pasif saatler denilen dönemden seçebilirsiniz. Bunları seçtiğiniz zaman bu saatler tamamen size rezerve edilecek. Sanal sınıf programını oluşturduktan sonra giriş sayfasındaki dersinize ait bölümden sanal sınıf tanımlaması yapıp artık eğitime başlayabilirsiniz. Buradaki butona tıklayarak sanal sınıfınızın adını ve özelliklerini yazıp kaydet der ve sanal sınıfınızı oluşturmuş olursunuz. Sanal sınıfımızı oluşturduktan sonra sanal sınıflar bölümünde artık dersimizi görüyor olacağız. İstersek buradaki sınıfa git bağlantısıyla, istersek yukarıdan sanal sınıflar sekmesinden bağlandığımız bölümden sınıfa git bağlantısıyla sanal sınıfımıza bağlanabiliriz. Sınıfa git dediğimizde artık LMS arayüzünden çıkıp Adobe Connect arayüzüne bağlanacağız. Burada sanal sınıfımızı yapabiliyor olacağız. <clears throat> Buraya bağlanmışken burayla ilgili de kısacık bir bilgi vermek isterim. Sanal sınıfınızın saati geldiğinde burada hocanızın görüntüsü, burada katılımcılar, burada sohbet edebileceğiniz bir ekran bulunacaktır. Burada da paylaştığınız PDF, Word, PowerPoint gibi ögelerin karşı tarafta göründüğü ekranınız olacaktır. Ders listemizde bulunan derslerden herhangi birinin içerisine video veya doküman ekleyebiliriz. Video eklemek için video ekleme butonuna tıklayarak etkinliğimize bir isim verelim. Video ekle butonuna tıklayıp videomuza bir başlık verelim. Video tipini seçerek YouTube'dan, Vimeo'dan ya da bilgisayarımızdan video ekleyebiliriz.
Ekle butonuna bastığımızda videomuz artık etkinliğe eklenecektir. Kaydet dediğimizde de etkinliğimiz kaydedilecek. Dersimizin içerisinde bir videomuz olmuş olacaktır. Artık bu derse atadığımız öğrenciler bu videoya ulaşabilme şansına sahip olacaklardır. Doküman ekle butonundan bilgisayarımızda bulunan herhangi bir dokümanı ekleyebiliriz. Kaydet diyerek dokümanımızın eklenme işlemini tamamlayalım. Artık şubelerimizi oluşturduk. Şubelerimizin içerisinde derslerimizi oluşturduk. Şubelerimize öğrenci ekledik. Video, sanal sınıf, doküman ekledik. Artık eğitime başlamaya hazırız.